Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'de gün içerisinde bizleri neler bekliyor? Ee, şu anda saatlik bazda grafiği incelediğimiz zaman arkadaşlar hala düşüş trendinin etkisinde olduğunu görebiliyoruz. Siz de zaten ilk baktığınız zaman anlamışsınızdır. Ayrıca fiyattan da anlıyordursunuz arkadaşlar. Güncel fiyatımız üç sıfır otuz bin yüz yetmiş seviyesinde. Alt Bollinger bandı üzerine attık arkadaşlar şu son düşüşten sonra. E, ardından yirmi dokuz yedi yüz kırk beş bölgesi üzerinde zayıf da olsa bir tutunum sağlandı. Bu tutunum tabii ki saatlerce sürdü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on saat sürmüş arkadaşlar. on birinci saat orta Bollinger bandı, alt, üst Bollinger bandı ve alt Bollinger bandında bir daralım gerçekleşti. E, daralım sonrasında da orta Bollinger yukarı yönlü kırıldı. E, üst Bollinger'i denedik diye varsayabiliriz arkadaşlar saatlikte. E, şu an içinde satış baskısına maruzuz. E, geri çekilmede orta Bollinger bandı tutarsa alınacak tepkiyle birlikte otuz bin dokuz yüz doksan dört seviyesinin denenme ihtimali çok yüksek. Ancak arkadaşlar geri çekilmede orta Bollinger bandı tutamazsa Luna Classic'i altına bir kapanışta yirmi dokuz bin yedi yüz kırk beş desteğini takipte kalacağız. Çünkü on saat boyunca tutmuş arkadaşlar. Kırması durumunda alt Bollinger tekrar hedeftir. Bu arada daralım da hala mevcut. E, daralımı kırılım daralımın yönünü belli edecek aslında arkadaşlar. Şimdi daralacak daralacak artık yukarı yönlü kırılım gelirse ani yukarı yönlü bir hareket gelir. Aşağı yönlü bir kırılım gelirse daralım sonrasında sert aşağı yönlü bir hareket gelir. yirmi dokuz yedi yüz kırk beş kırılımında da sonra arkadaşlar destek bölgesi alt Bollinger bandı oluyor. yirmi dokuz bin üç yüz altmış iki seviyesi altına gelebilecek kapanışta yirmi sekiz bin dört yüz doksan yediyi takipte kalacağız. Yani gün içerisinde ekstrem bir hacim olmazsa hareketlerimiz bu şekilde olacak dostlarım saatlik bazda. dört saatlik bazda. dört saatlik bazda da olumlu muyuz? Olumlu duruyoruz. Neden? Alt Bollinger bandı denenmiş. Yukarı yönlü hareket gerçekleşmiş. yirmi dokuz yedi yüz kırk beş bölgesi üzerinde üç tane dört saatlik mum kapanışı gerçekleşmiş arkadaşlar. Yani tutunum sağlanmış. E, yön orta Bollinger bandıdır hedef. Orta Bollinger bandımız nerede şu an için? otuz bir bin yüz kırk beşte. Hareketli ortalamadır. Hadi bir miktar daha yönünü aşağıya çevirdiğini varsaysak otuz bin dokuz yüz doksan dört seviyesinde olur dostlarım. Bu seviye denenir. Ama yön aşağı olduğu için dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Tekrar bir satış baskısına maruz kalabilir. Yani gün içerisinde de bizim otuz bin dokuz yüz doksan dört seviyemiz muhtemel hedef. Saatlikte de dört saatlikte de yukarı yönlü harekette. Kırılım ve üzerinde tutunum sağlanırsa otuz üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz gelir.
Kırılım sağlanamazsa arkadaşlar tekrar bir satış baskısına maruz kalınırsa yirmi dokuz bin yedi yüz kırk beş, ardından ise yirmi sekiz bin dokuz yüz altmış altı seviyeleri potansiyel hedefler olur. Gün içerisinde bu seviyeleri takip edeceğiz. Gün içerisinde trade eden arkadaşlar da bu destek ve direnç bölgelerine göre trade'lerine yön verebilirler dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.